Evet arkadaşlar, şimdi bir şöyle dersimizi dinleyelim. 10, 100 ve 1000'in katı olan doğal sayıları 10, 100 ve 1000 katlarıyla kısa yoldan bölme işlemi. Güzel bir konudur bu. Bu kolay bir konudur arkadaşlar. Hem bölen hem de bölünen sayının sonunda 0 varsa önce bölen sayının sonundaki 0 sayısı kadar bölünen sayının sonundan 0 silinir diyeceğiz.
500.
Bir ses açan var. Şöyle sesleri kapatacağım. İyice bir dinleyelim. Alttaki örnek gibi arkadaşlar, şu örnekten inceleyebiliriz aslında. Çok güzel bir örneğimiz. Mesela 630'a bölerken arkadaşlar ilk önce sağdakindeki bir sıfırı sildim. Sonra soldakindeki sıfırı siliyorum. Geriye 60 bölü 30 kalıyor. 60'ı 30'a bölersek ne olacak sonucumuz? 20 olacak diyebiliriz arkadaşlar. Yani iki sayıda da sıfır varsa sağdaki sayının sıfırları kadar soldaki sayıdan sıfır siliyorum. Daha sonra bölme işlemini yapıyorum kısa yoldan. Burada çarpma ile benzer olarak ayrıca bir kurallarımız var. 10 ile bölerken sayının sonundan bir tane sıfır silinir. 100 ile bölerken 2 sıfır silinir. 1000 ile bölerken de 3 tane sıfır silinir diyoruz arkadaşlar. Aynı mantık çarpmada da vardı. 10 ile çarparken 1 sıfır koy, 100 ile çarparken 2 sıfır koy, 1000 ile çarparken de 3 tane sıfır ne yapıyorduk? Koyuyorduk arkadaşlar. Yani kurallarımız aslında bölmede tam tersi şeklinde gidiyor. Örnek olarak şunları vermiş. 5000'i 10'a bölünce sıfırları attığımızda arkadaşlar sağdaki ve soldaki sıfır gitti. 500. 5000'i 100'e bölerken 2 sıfırımızı sildik arkadaşlar. 50. 5000'i 1000'e bölerken arkadaşlar kaç sıfır siliyoruz? 3 sıfır sildik. Burada ne kaldı? 5 kaldı diyoruz arkadaşlar. Aslında bu kadar basit bir soru idi. Burada anlamadığımız bir nokta var mı? Anlamadığımız bir nokta varsa lütfen soralım. İrem, bir anlamadığım bir yer mi var canım?
Ha, hocam ben o 100 ile 10 ile bölerken ikisini sıfıra sileriz dediniz ya, ben orayı anlamamıştım. Söylediniz, anladım hocam.
Tamamdır. Yusuf Eren.
O kitaptan da gördüm.
Hocam ben şimdi yeni geldim de bir daha anlatır mısınız?
Evet arkadaşlar, bir kere daha tekrar ediyorum. Bölme işlemlerinde bölendeki 0 kadar, eğer ikisinde de 0 varsa bölünen ve bölende, bölendeki 0 kadar bölünendeki 0, yani sağ tarafta kaç tane 0 varsa sol tarafta da o kadar 0 silinecek aslında arkadaşlar. Yani 30'un bir sıfırını sildim, 600'ün de bir sıfırını siliyorum. 63'e bölersem 20 kalacak. Böyle bir kuralımız var. Diğer kuralımız ise 10 ile bölerken 10'un yanında bir sıfır olduğu için bir tane sıfır bölünenden silinerek yazılıyor. 100 ile bölünürken %2 sıfır olduğu için 2 sıfır siliniyor. 1000 ile bölünürken 1000'de 3 sıfır olduğu için 3 tane sıfır siliniyor arkadaşlar.
Evet, şöyle bir birinci sorumuz var. Birinci sorumuzu açtım arkadaşlar. Birinci soru A, C ve D'yi ben yapacağım. Ona göre inceleyip B, Ç ve E'yi sen yapacaksın. Şimdi A'yı yapıyorum. Bak mesela sağ taraftan bir sıfır sildim. Sol taraftan da bir sıfır sildim. 8'i 4'e bölersem kaç gelir? 2 diye sonucu buluyorum arkadaşlar. Burada 2 sıfır sildim. Burada da 2 sıfır siliyorum arkadaşlar. 60'ı 2'ye bölüyorum. Şöyle 2'ye böldüm. 2 kere 3 6. 6 6'dan çıktı 0. 0 aşağı indi. 0 2'de 0 kere var. 30 sonucumuz oldu. Sıfırları sildim. 80'i 4'e bölüyorum arkadaşlar. 2 kere 4 8. 0 0 aşağı indi. 0 4'te 0 kere var. Burası da ne oldu arkadaşlar? 20 olmuş oldu dedik. Şimdi bu şekilde bölme işlemlerini ben size gösterdim. Nasıl sıfırların silindiğini de gösterdim. Haydi o zaman B, Ç ve E'yi siz yapın arkadaşlar. B, Ç ve E'yi siz yapın arkadaşlar. Parmakları bir indirdim. Yapanlar kaldırsın. Ona göre bir cevaplara bakalım. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. Birinci soru Gökçenaz Uçar 5A'dan yap bakalım. Gökçenaz konuşma hakkı gönderdim.
Hocam sesim geliyor mu?
Heh. Geliyor. B'nin cevabını söyle bakalım.
12'yi 3'e böleceğiz.
Yani sıfırları siliyorsun.
4 çıkacak.
Bölendeki bir sıfırı bölünenden de siliyorsun.
Evet hocam.
12 bölü 3'ten ne geldi?
4.
4 gelmiş oldu. Aferin, doğru. Evet, devam ediyorum. Şevval Bahadır. Ç yap bakalım.
Hocam sesim geliyor değil mi hocam?
Geliyor.
Hocam ilk bir sıfırı silerim 30'dan hocam. Sonra öbür yandan da bir sıfır silerim. O yüzden hocam 3'ü 21'e bölersek 7 oluyor hocam. O bir sıfır da orayı yanına koyduk mu 70 oluyor hocam.
210'u 3'e bölünce de aynı şekilde ben de aynı mantık yapayım. 210'u 3'e böldüğümde de 70 oluyor. Senin dediğin tür de doğru ama hani böyle yaparsak daha rahat olur. Hatta şöyle bir bölme işlemiyle göstereyim, daha rahat anla.
210'u 3'e bölüyorum. 3 kere 7 21. 21'ler gitti 0 0. 0 aşağıya indi. 0 3'te kaç kere var? 0 kere var. Buraya 70 diyebilirim. Bu şekilde de yapabilirsin. Daha rahat olur. Evet, o da doğru ama söylediğin şey yanlış değil.
Tamam hocam.
E için, evet, E için kim söyleyecek? İrem Su Yeşildağ söyle bakalım.
Hocam 9'u 3'ü bölüyoruz. 3 çıkıyor. 3 çarpı 3 9 hocam.
Yani bu iki sıfırı buradan sildim. Bu iki sıfırı da buradan sildim diyorsun.
Hı hı.
9'u 3'e bölebilirim diyorsun.
Evet.
9'u 3'e böldüğümde sonuç ne oluyor? 3 olarak çıkıyor diyoruz. Bu kadar kolaydı aslında. Evet.
Evet hocam. Çok kolay bilindi.
Çok kolay. O zaman hadi size şöyle bir ufak iki tane zor soru sorayım. O soruları da çözdükten sonra sağ tarafa geçelim arkadaşlar. Şöyle bir alalım. Şu iki soruya bir bakalım arkadaşlar. Haydi. 45.300'e böleceğiz. 10.250'ye böleceğiz arkadaşlar. Bekliyorum. Parmakları bir indirdim. Sıfırları silerek yapacaksınız arkadaşlar. Haydi bakalım. Bekliyorum biraz daha.
Çok kolay bir soru. İkisi de. Evet, Elif İpek Akça cevap ver bakalım. I'yı ne yaptın?
Öğretmenim, I'yı direkt ben cevabını mı söyleyeyim, sıfırları silerek mi söyleyeyim?
Sıfırları sil bakalım. Nereden sildin sıfırları?
Öğretmenim, 300'den bir tane sıfır sildik, 45.000'den bir tane sıfır sildik öğretmenim.
Başka silmiyor musun? Ha, tamam devam.
Yine 300'den bir tane sıfır sildik. 45.000'den yine bir tane daha sıfır sildik öğretmenim. Bize orada zaten 2 sıfır olduğu için öğretmenim 300'de daha sıfır silmiyoruz. O yüzden 453'e böleceğiz öğretmenim. 453'e bölünce öğretmenim cevabımı söyleyeyim direkt ben. Öğretmenim.
Böldün. Evet, cevap söyle direkt.
Öğretmenim 150.
150 doğru cevabımızdır. Oluyor. Aynen öyle. Zaten bölmeyi biliyoruz. O kadar uzun uzadıya yapmaya gerek yok. Aferin canım. Peki İ. İ'yi kim yapacak? Haydi bakalım. İ'yi bekliyorum arkadaşlar. İ çok kolay arkadaşlar. Haydi. En kolay soru İ. Herkesin parmağını bir göreyim. Haydi bakalım. Çok az kaldı. Kim söylüyor cevabı? Haydi bakalım. Cihan'cığım söyle bakalım ne yaptın?
Hocam direkt sonucu mu söyleyeyim yoksa giderek mi?
Tamam biraz git bakalım. Sıfırları sil bakalım.
Hocam burada 10.000'i 250'ye bölelim diyor hocam ama kısa yoldan yaptığımız için hocam sıfırları sileceğiz hocam.
Sildin evet.
Hocam 250'den bir tane 10.000'den de bir tane sileceğiz hocam.
Hı hı.
Hocam 10.000'de 1000 kaldı hocam.
Hı hı. 1000 kaldı. 1000'i ne yapacağız? 25'e böleceğiz.
2 böleceğiz hocam.
Böldüğünde ne çıkıyor?
Hocam böldüğümde ben 40 buldum.
40 buldun. 40 doğru cevaptır arkadaşlar.
Hocam bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım benim.
Benim şarjım bitiyor da babamın telefonundan girebilir miyim 2 dakikaya?
Hemen ya da istiyorsan şarja tak telefonunu. Olmuyor mu öyle?
Hocam yok şarjda giderken şarjda bitiyor hocam benim telefon.
Hı, tamam hemen babanın telefonuna gir o zaman. Bekliyoruz.
Tamam hocam.
Sorulara devam ediyoruz tabii.
Şimdi şu soruya bir bakalım. Şimdi diyor ki bölme işlemlerini kısa yoldan yapınız dedik. Ne yapmıştık arkadaşlar, hatırlıyoruz değil mi? 10'a böldüğümüzde 1 0 atıyorsun. 1 0 attığında burada ne var? 6800 var. 100'e böldüm. 2 0 atıyorum. 1, 2. 2 0 attım. 680 var. 1000'e bölüyorum. 3 0 atacağım. 1, 2, 3. 3 0 attım. Ne kaldı? 68 kaldı. Yani cevapları bu şekilde buluyoruz. Çok kolay. O zaman bana burada hemen şu ikisini bulalım arkadaşlar. 7000 ve 15.000'i hemen hızlıca bir bulalım arkadaşlar. Parmakları şöyle bir indirdim. <clears throat> Bölerken nasıl sıfır eksilttiğimizi unutmuyoruz. Çok kolay bir soru arkadaşlar yine. Hepinizin çözebileceği sorular. <clears throat> Evet, Cihan 2 saniyede girmişsin, aferin. Evet, Cansu anlat bakalım bana 7000'e.
Öğretmenim 7000'i 10'a böldüğümüz zaman 10'dan 1 sıfır çıkaracağız. 7000'den de öğretmenim 1 sıfır çıkınca 700 kalıyor öğretmenim.
700. Hızlıca söyle. 100'e böldüğümüzde
Öğretmenim 7000'i 100'e böldüğümüzde öğretmenim 70 kalıyor.
1000'e böldüğümüzde
Öğretmenim 7 kalıyor.
7 kalıyor. Yani burada şu şekil gidin arkadaşlar. 1 0 silersem 700 kalır. 2 0 silersem 70 kalır. 3 0 silersem 7 kalır diyoruz. 15.000. Haydi bakalım hızlıca. Parmakları indirdim. Bir kere daha kaldır yapanlar. Senin de sesini kapatalım canım. Oh maşallah. Herkes kaldırsın. Çok güzel. İki kişi dışında herkes kaldırdı. Hızlıca cevaplayalım. Tanju söyle canım benim. 15.000'i nasıl yapıyoruz? <clears throat> Tanju. Şöyle bir açalım sesini.
Öğretmenim sesi açmadınız ki.
Ha.
Öğretmenim 15 binde öğretmenim birincisi bir tane sıfır siliyoruz. 1500.
1500. Çok güzel.
Öğretmenim ikincisi iki tane sıfır siliyoruz. 150.
Evet.
Diğerinde öğretmenim binde 3 tane sıfır siliyoruz. 15.
3 0 sildim. 15 kalmış oldu. Yani kuralımız bu şekilde aslında nedir? Kolay bir şekilde görüyoruz. Aferin sana. <clears throat> Evet, şimdi diyor ki bölme işlemlerini yine kısa yoldan yapınız diyor ama burası karışık olarak sorulmuş arkadaşlar. Ben de buradan karışık bir şekilde soracağım size. Şöyle aldım. M'den T'ye kadar parmak kaldır bakalım, yapalım teker teker. M'den T'ye kadar. Haydi bakalım. M'den T'ye kadar. Çok kolay. M'den T'ye kadar kim yapacak? Yani kimler yapacak? Bir kişi M'den T'ye kadar yapmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 tane soru var. 9 çocuk kaldıracağız demektir bu. Bekliyorum arkadaşlar. Haydi aşağıdaki arkadaşlarımdan da parmak bekliyorum. Siz de kaldırın. Yapalım artık.
Evet, kaldırıyorum artık. Yunus iyi yazıcı. Birinciyi söyle bakalım.
Hocam M 1990.
1990 doğrudur. Şevval söyle bakalım.
Hocam neyi söylüyorum? Hocam 23.
Neyi?
23 hocam.
23 doğrudur. Halil Arda söyle bakalım.
Söylüyorum hocam. 1628.
1628 doğrudur. Altta bir daha geldi. Şeyma Songür Tekin söylesin.
23.500.
23.500 süper. Cihan söyle bakalım.
Hocam 680.
680 güzel. Arada bir daha vardı. Nereye gitti o? Zeynep söyle bakalım. Zeynep sen de kaldırmıştın sanırım. Zeynep. Zeynep kaldıramadı. Elif İpek söyle bakalım.
Öğretmenim üzeredeyiz. 122.
122 2 0 sildik. Tanju söyle bakalım.
Öğretmenim 6000.
6000 doğrudur. Şimdi buradan sonra da 10.000 ve 100.000'e böleceğiz arkadaşlar. Buralar önemli. Çünkü şöyle bir olay var bunda. 10.000 ve 100.000'e bölerken de 10.000 ve 100.000'de ne kadar sıfır varsa soldaki sayılardan da o kadar keseceğiz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yiğit Bakan söyle bakalım, 900 milyonu bölüyorsun 10.000'e.
Oha.
Yiğit. Yiğit. Sesin geldi gitti. Açamadık sesini. Kimi kaldıralım? Kimi kaldıralım? Gökçen Az söyle bakalım. Allah Allah, ben niye kaldırdığımda çıkmıyor? Heh.
Hocam
Evet.
90.000.
90.000 doğrudur. Şevval Bahadır kalksın. Şevval'i iki kere kaldırdık ama olmaz o. Herkes iki kere kaldırmış olacağım ya. Ay, stres oldum. Elif sen söyle. <laughs>
<laughs> Öğretmenim bu 850.
Bu 850 olmuş oldu dedik. Evet, bu kadar kolaydı aslında. Son örnekleri açtırmamın sebebi zor olsun diye yaptırdım arkadaşlar. Şimdi şöyle örnek tipleri varmış. Bu örnek tiplerini çözmesi de kolay aslında. Şöyle bir açalım. Büyükçene bir açalım. Diyor ki boş bırakılan nokta ve yere gelmesi gereken sayıyı bulunuz. Burada yapmanız gereken şey basit. Kafanızda görüyorsunuz sayıyı arkadaşlar. 60 varmış burada. O zaman ben buradaki 60'ı buldum. 60 dışında bizim elimizde olmayanlar neler? 3 tane 0. Hangi sayıyı böldüğümüzde 3 0 siliniyordu? 1000'e böldüğümüzde 3 0 siliniyordu diyoruz arkadaşlar. Aslında bu kadar kolay. Mesela 2520. Burada 2520 buluyorsun. 2 5 2 0. Bakın 2520'yi buldum. Bir tane 0 var. Hangi sayıya böldüğümde bir tane 0 siliyorum? 10. Mesela 10.000. Burada 100 var. Ben burada 100'ü seçiyorum arkadaşlar. 1 ve 2 tane 0. 100 işte. 2 0 var burada. Ben hangi sayıya böldüğümde 2 0 siliyorum? 100. Bu şekilde yapıyoruz soruları arkadaşlar. Yine 10, 100, 1000 ve benzeri sayılar yazacağız arkadaşlar. Bekliyorum cevaplarınızı. Haydi bakalım. Bekliyorum arkadaşlar. Evet. Kim söylüyor bakalım? Kim söylüyor bakalım? Evet. Kim söylesin? Sıra sıra yapsak yetersen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'den fazla öğrenci var. Çok az kaldırdıklarımdan Yusuf Eren Yaman söyle bakalım.
Hocam şeyden başlayayım. Açmadığınızdan mı başlayayım?
Açmadığımdan, evet açmadığımdan başlayacaksın. 82'den yani.
Hocam 82 olan 1000
1 mi?
D 1000 1000.
Ha 1000, 1000. Ben de 1'i anlıyorum. Şimdi 82 burada 82'yi buldum. 3 0 olması için ne yapacağım? 1000'e böleceğim. Aferin, doğru. Ben de 1 anlıyorum. Nasıl 1'e bölüyorsun diyecektim. Cansu Demirel söyle bakalım.
Öğretmenim 28.500'ü öğretmenim 100'e böleceğiz.
100'e bölersen 285. 285'i burada buluyorsun. 2 0 olması için, 2 0'ın gitmesi için 100'e böleriz dedik. Evet, 500.500 olmuş. İrem Su söyle bakalım.
Hocam 5005 E yapıyoruz. E.
Evet, E'yi.
E. Hocam 1000. Çünkü 3, burası 500, 3 0 gitmiş 500'den eksi olarak.
500'ü buradan seçtim. 3 0 gittiği için ne yazıyorum? 1000 yazıyorum arkadaşlar.
Hı, evet, 3 0 1000.
Bu kadar kolay. Devam ettiğimde F için 144 soruyu kim yapacak? Yunus Yazıcı yapsın bakalım.
Hocam burası 1440 olacakmış. Hocam orada 1440, hocam orada 2 0 kalıyor. O zaman orası 100 oluyor hocam.
2 0 kaldığına göre 100 olacak dedik arkadaşlar. Evet, devam ediyorum aynı şekilde. Halil Arda söylesin.
Hocam 100 olacak.
Evet. 100 olacak diyorsun. Direkt cevabı söyledi. Tam bir alfa gibi cevabı söyledi. Aferin sana. Hiç açıklamaya gerek yok zaten. Gözüküyor değil mi? Evet Tanju söyle.
Öğretmenim
Evet.
1000.
125, 125 burada. 3 0 olduğu için direkt ne oluyor?
1000.
1000 oluyor. Sen de aynı şekilde hızlıca söyledin. Bravo. Evet, başka son olarak biri daha söylesin. İsmi farklı gelen bir Şeyma yazıyor. Sanırım Şeyma Songürtekin. Söyle bakalım Şeyma.
10.
10 mu dedin?
Evet hocam.
Tek 0 kaldığı için buraya ne diyeceğiz? 10 diyeceğiz. Bravo. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz bu kadardı. İkinci ders 5. sorudan itibaren başlayacağız.